Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, RollerCoin'de yeni etkinliklerimiz var. E, yeni güncellemeler, yeni gelen şeyler var. Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle e, kısa bir yine her zaman gibi bir site tanıtım yapayım. Arkadaşlar, RollerCoin beş yıla yakın zamandır aktif e, bir sanal bulut madencilik sitesidir. Nasıl işliyor sistem? Arkadaşlar, içerisinde belli başlı kripto paraları barındırıyor. Bu kripto paraları on dakikada bir blok ödülü olarak dağıtıyor. Burada işte her coin'in kazan insanlar var. Herkes bireysel olarak kazıyor. Burada toplam kazım güçleri yazıyor. Burada da kendi gücümüz var arkadaşlar. Hangi coin'i kazıyorsak işte e, bundan ödül alıyoruz. Örnek veriyorum. Hmm, nereden örnek vereyim? Dogecoin mesela. Dogecoin. Her on dakikada bir yüz kırk Dogecoin dağıtıyor. Onu kazanlar arasında bunu paylaştırıyor. Bunu şu şekilde yapıyor arkadaşlar. İşte e, sizin kazım gücünüz, sizin kendi kazım gücünüzle toplam kazım gücü arasında işte yüzdelik olarak pay ediyor otomatikman. Ama bunun için e, bilgisayarınız açık olmasına gerek yok, telefonunuz açık olmasına gerek yok. Yani belli bir güce ulaştıysanız siz uyurken bile her on dakikada bir bu blok ödülünü size veriyor. Bu sitenin en güzel yanlarından biri e, yatırım yapmadan da <clears throat> çekim yapabiliyorsunuz. Yani hiç yatırım yapmadınız, e, belli bir yere geldiniz ya da belli bir güce ulaştınız, belli bir sınıra, e, işte örnek veriyorum, kazım yaptınız. Hemen direkt paranızı çekebiliyorsunuz. Yatırım şartı yok. E, güçleri nereden elde edebiliyoruz? Arkadaşlar şurada oyunlar var. Oyunlardan işte e, oynayarak güç kazanıyoruz ama bunlar oyunlardan kazandığımız güçler bir hafta kadar bir süresi oluyor maksimum. Genel olarak oyun içerisinde satılan madencileri alarak, rafları doldurarak bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar e, güçlerimizi. Bu madencilerden gelen e, güçlerimiz sonsuzdur. Yani site boyunca aktif oluyor. Onun dışında ekstra bir şey yok arkadaşlar. Burada işte e, belli başlı görevler var. Beni takip eden arkadaşlar zaten biliyordur bunları. Bu kadar bahsedecektim. Bir ikincisi de şu. E, birçok arkadaşımız task görevlerini yapamıyor. E, şunun için ben burayı kullanıyorum. Ayetin şu kısmını göstereyim size arkadaşlar. <clears throat> Your Surveys. Senin anketlerin işte. Türkçesi sıfır nokta altmış altı R L T'lik. Bunu ara ara tıklıyorum. Yani şimdi tıkladım, yoksa beş on dakika sonra, yarım saat sonra bir daha tıklıyorum. Gün içerisinde illaki bir anket, yani kesin değil de haftada üç dört gün kesin yakalıyorum burada. Bir de bir ikincisi e, M M Val'dan buradan anketleriniz diye sıfır nokta yetmiş R L T'lik anket kısmında bir de bunu deniyorum arkadaşlar. Hani haftada gene dört beş gün yapıyorum ben bunu. İşte haftalık görevlerde beş R L T'yi kaçırmıyorum. Mesela e, bugün çarşambadan yapmışım, tamamlamışım, aldım beş R L T'mi. Bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim e, yeni e, gelen mini etkinliğe. Arkadaşlar yeni mini etkinlikte şöyle görüntü biraz kötü. Şuna ulaşabildim. E, bir iki, üç tane yeni madenci veriyor bize arkadaşlar. Bu madencilerin toplam gücü bir P H'ın üzerinde. Ayrıca toplamda bonus olarak baktığımız zaman yüzde üç bonusluk bir yeni madenci veriyor arkadaşlar. Şurada yüzde birlik falan veriyor ama bunlar birçoğumuzun elinde olan madenciler. Genel olarak baktığım zaman e, geçen haftaki miner'a göre çok çok daha iyi. E, şey miner diyorum. Mini, mini etkinliğe göre çok çok daha iyi. E, genel olarak beğendim. Normalde bu, yani bu şekilde gelmemiş olsaydı ben bunu yapmayacaktım ama tamamladım arkadaşlar. E, ekleyebilirsem sonra e, kutu açma videosunu eklerim arkadaşlar. Çok randımanlı geçmedi ama üzmedi de çok fazla. Bu şekilde tamamladım. Gayet güzel. Onun dışında e, Shiba ve Pepe Coin'de yatırım açıldı arkadaşlar. E, böyle bir yatırım seçeneği ama şu anda kazım yok arkadaşlar. Yatıranlar arasında e, bir çekiliş yapacaklarmış arkadaşlar. Minimum bile yatırım yapsanız bu çekilişe katılım yapıyorsunuz. İşte bu şekilde e, minerlar dağıtacaklarmış. E, fena değil. Yatırmak isteyen olursa arkadaşlar yatırabilirler. E, yatıran olursa diye şöyle bir ricam olacak arkadaşlar. E, ben bir yayıncı olduğum için e, Shiba veya Pepe Coin yatıranlardan e, bir form doldurmanızı rica edeceğim. Bu formda işte ne kadar para yatırdığınızı, profil linklerinizi koyuyorsunuz. Bunu neden isteyeceğim? E, gerekli şartları yerine getirebilirsem sadece çekiliş için e, Rollercoin'den bir bütçe almaya çalışacağım. Yani bu şekilde işliyor sistem. Yani örnek veriyorum yüz R L T, iki yüz R L T bir bütçe alabilirsem ben bunu çekilişte dağıtmayı planlıyorum arkadaşlar. Yani e, ekstra bir şey yapmayın. Yani Shiba ya da e, dediğim gibi Pepe Coin'le yatırım yapan arkadaşlar varsa açıklama kısmı şey açıklama kısmına yorum bırak şey bırakıyorum. Form linki bırakıyorum. Lütfen o formu doldurun. Sizden bir şey gitmeyecek. Sadece e, beni izlediğiniz için, ben ara şey, önerici olduğum için, yani önerici derken tanıtım amaçlı şey yaptığım için e, fondan pay alma hakkına sahip olabilirim. Bu da çekilişte e, izleyicileri dağıtırız arkadaşlar. Sizin sayenizde gelir, sizin say sizlere gider inşallah. E, şimdilik bu diyeceklerim arkadaşlar bu kadardı. Aklıma gelenler bunlar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Aklınıza bulunsun, bizim Telegram kanalımız var. Aktif bir şekilde konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz biz burada. Birçok e, şeyde fikir, fikir birliği yapıyoruz. Gelmek isteyen varsa gelebilir arkadaşlar. Onun dışında bahsedeceklerim bu kadardı. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Onun dışında biraz da e, rahatsızım. Bir bronşit hastalığım vardı. Kusura bakmayın, sesim de gitmiş. Konuşurken de biraz zorlanıyorum. Tekrardan buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar, iyi günler.